Hepinize merhaba. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Etkin Kütüphane Projesi kapsamında hayata geçirdiği projemiz kapsamında evlerinize konuk olmaya devam ediyoruz. Biz onu Kral Şakir ile tanıdık. Animasyon yapımcısı ve karikatürist Varol Yaşaroğlu bugün konuğumuz olacak. Ancak sizinle Varol Bey'i konuk etmeden öncesinde Bayburt'a doğru yola çıkmak istiyoruz. Bayburt İl Halk Kütüphanesi okuduğunuz kitapları ve kitabın içerisinde en beğendiğiniz cümleyi merak etmiş. Bunun için de ufak bir video hazırlamış. Dilerseniz öncesinde onu izleyelim, sonra ekranlarımıza.
Etmeliyiz. Biz bu mukaddes ve şerefli işe talibiz. Evet, elimizde okuduğum roman, yıllar önce armağan edilen Profesör Doktor Samir Kazımoğlu'nun Devran adlı romanı. Yıllar sonra okuma gereği duydum.
Kitap oku, evde kal.
Türk'ün ayak bastığı, ok attığı, kılıç salladığı, atını suladığı her yere, her mekana Türk mührü vuruldu ve Türk Oğuz tarihi yeniden yazıldı. Dede Korkut. Bu kitap Türk Edebiyatı'nın nadide incisi Dede Korkut'un tarihsel arka planının çözümlenmesine yönelik bir çalışma olup, kıymetli dostum Muammer Kemaloğlu'nun okuyuculara armağanıdır. Evde kal, kitapla kal.
Bayburt, Anadolu kültür ağacının ilk çekirdeği, ilk beşik, birinci medeniyet merkezi, ikinci Hayber, ikinci Plevne'dir. İlhan Yardımcı'nın 10 Şiir Oratoryo kitabı. Evde kal, kitapla kal.
Bayburt savunması, Rus ordusunun büyük kısmının 4 ay kadar bir süre boyunca bu bölgede bağlanmasına sebep olmuştur. Atilla Güler'in Şanlıkop Dağı Savunması kitabı.
Çünkü her millet imparatorluk kuramaz. Nihal Sami Panarlı, Türkçenin Sırları.
Demek ki insanlar birbirine ancak muayyen bir hadde kadar yaklaşabiliyorlar ve ondan sonra daha fazla sokulmak için atılan her adım daha çok uzaklaştırıyor. Sabahattin Ali, Kürk Mantolu Madonna.
Nuh Tufan geçen pazar günü piyangodan 100 milyon lira kazanmış, doğru mu? Evet doğru. Yalnız pazar değil pazartesiydi. Piyango değil tavlaydı. Ayrıca Nuh Tufan değil İbrahim Kurban'dı. Ve 100 milyon değil 100 liraydı. Bir de kazanamamıştı, kaybetmişti. Murat Menteş, Ruhi Mücerret.
Derin olsa batırır, kalabalık olsa korkutur. At işler, er övünür, yayan erin umudu olmaz. Dede Korkut Hikayeleri.
Öyle musibetler vardır ki zayıfları alçaltır, güçsüzleri yükseltir. Mahrumiyet bir harp meydanıdır. O meydanın kendisine has kahramanları vardır. Onlar insanların gözlerinden uzak olsalar da Allah'a pek yakındırlar. Victor Hugo'nun Dünya Klasikleri Sefiller.
Ve yeniden hepinize merhaba. Hazırsanız şimdi Varol Bey'i ekranlarınıza davet ediyoruz. Varol Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim siz.
Çok sağ olun, bizler de iyiyiz. Sizi gördük, daha da keyifli hale geldik.
Varol Bey, kütüphanelerimizde en çok tercih edilen kitaplarınız, en çok tercih edilen kitaplar arasında yer alıyorsunuz ve kütüphanemizde film gösterimi olduğu zaman da çok fazla tercih ediliyor.
Böyle bir programa katıldım çok mutluyum. Evet,
Hatta kitap fuarlarında üyelik yapmak için gittiğimiz zaman Kral Şakir ve arkadaşları bizimle kütüphanemizde var dediğimiz zaman çok güzel üyelik talepleri topluyoruz. Siz de hatırlarsanız ilk telefon görüşmemizde bunu iletmiştim. Davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
evet ya işte <laughs>
Anladım. O zaman sorularımızı sormaya başlayalım. Biz bugün Instagram'da da soru sorduk. Kral Şakir'e ne sormak istiyorsunuz diye. Sonuçta burası şu anda herkese açık bir platform ve herkese merak ettiği soruları size sormak istiyoruz biz.
tabii ki.
<laughs> Kral Şakir karakterini yaparken en çok neyi düşünüp de karakterleri tasarladınız?
Şöyle bu Kral Şakir karakterlerinin aslında çoğu biz Türkiye'de yaşadığımız için sonuçta etrafımızda gördüğümüz anne babamız, belki birimizin amcası, birimizin eniştesi, birimizin yengesi hep aslında Türk halkını temsil eden prototiplerden oluşuyor. Yani baktığınızda Kral Şakir şu anda günümüz 6-11 hedef yaş kitlesini temsil eden bir çocuk. Meraklı, teknolojiye oldukça meraklı. Sonuçta oyun oynamayı seven, bildiğimiz şu anki yeni jenerasyon çocuğu temsil ediyor aslında. Kardeşi Canan, etrafımızda çok görüyoruz aslında böyle kız çocukları ya da erkek çocukları. Kitap okumak çok seven, sinema filmlerini ve dizi filmlerini düşünün animasyon anlamında. Mesela hiçbir aslında yapımda bir Adana dürüm seven bıyıklı bir Fil Necati karakterine rastlayamazsınız. Yani bu tamamen bizim bağrımızdan doğmuş karakterler.
Evet, 5 metre pideye de rastlayamayız herhalde.
O yüzden <laughs> evet ya. Ya sonuçta bu çok güzel bir şey. Hatta biliyorsunuz yani, sonuçta dizi sektörü, sinema sektörü kültürlerin yayılımında çok önemlidir. Yani biz yıllarca Amerikan filmleriyle büyüdük. Artık kovboyların, Kızılderililerin her türlü şeyini biliyoruz yani. Bize ait olmayan bir kültür olduğu halde. Sonuçta biz de aslında şu anda Adana dürümümüzü, burada birçok yerel kültürel varlıklarımızı bu yolda yurt dışına tanıtabiliriz ve gerçekten bunu çok çok önemsiyorum. Çünkü şu anda Kral Şakir MENA bölgesinde, yani Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da 18 ülkede yayın yapıyor. Şu anda yani 8 ayrı lehçede de Arapça diline çevrildi.
Evet.
Şu anda aslında o bölgeye yayıldı. Düşünün orada birçok aslında çocuk, anne baba Kral Şakir'i, Fil Necati'yi artık tanır hale dönüştü. Bu bizim için çok gurur kaynağı gerçekten. Eskiden sürekli biz yabancı çizgi filmleri izlerdik. Şimdi onlar bizim çizgi filmlerimizi izlemeye başladılar.
Evet. Bu gerçekten çok onur verici bir şey. 18 ülke dediniz. Peki Kral Şakir bu 18 ülkedeki yemekleri, yiyecekleri bize tanıtacak mı? Onların gelenek ve göreneklerini benimseyecek mi?
Yani şöyle aslında çizgi filmi biz şu anda Türkiye'de yayınlanan çizgi filmleri olduğu gibi orada da yayınlıyoruz. Sonuçta mesela Arapçada 8 ayrı lehçeye çevirmişler. Çünkü değişik bölgelerde değişik yerel yiyecekleriyle birleşen bir ismin de oluşmasından dolayı onların aşırı derecede hoşuna gitmiş. Yani sonuçta İnşallah Avrupa'ya da Amerika'ya da her yere yayılır ve dünya çapında bir karaktere dönüşür. Yani bu aslında çok uzak hayaller değil bunlar gerçekten. Çünkü herhangi bir ülkede doğmuş bir çizgi film karakteri bir bakıyorsunuz bütün dünyada tanınır hale dönüşebiliyor. Bu bizim için de geçerli. Şu anda dünyadan hiçbir eksik kalır yanımız yok. Yani karakter yaratım açısından, senaryolar açısından sonuçta evrensel bir dil kullanıyoruz. Her ne kadar yerel konuları işlesek de aslında kullandığımız mizah dili gerçekten evrensel. Bu anlamda dünyada da çocukların yabancılık çekmeyeceği bir karakter ve sevebileceği bir karakter aslında.
Evet. Peki bir şey merak ediyoruz. Kral Şakir kaç yaşında?
<laughs> Ya bu konuda çok yani biz aslında spesifik bir yaş belirlemedik orada ama sonuçta 6 ya da 7 yaşlarında diye söyleyebiliriz. Tek kelimeyle özetlersek gamsız bir karakter. Genelde dünyada vardır. Yani bir tanesi doğru karakterdir. Kral Şakir ve atıyorum Canan doğru bir şey yaptığında Fil Necati hep böyle yanlış bir şey yaparak aslında doğrunun öne çıkmasını sağlıyor. Bu anlamda onun komik olması aslında bir şeyin öğrenilmesinde çok daha fazla etkin oluyor. Hatta şu anda dünyada da tartışılıyor gerçekten. Yani çocukların güzel bir şeyler öğrenebilmesi için işin içinde mutlaka eğlence kavramının, mizah kavramının olması gerektiği vurgulanıyor. Bu anlamda da Kral Şakir bu görevini başarıyla yerine getiriyor. Çünkü biz açıkçası herhangi bir didaktik bir video bile yaptığımızda mutlaka altında bir mizah unsuru var. Yani ama çocuklara vermek istediğimiz bir mizah, bir eğlendirici bir unsur var. Bu yolla öğretinin çok daha verimli olduğunu düşünüyoruz. Ben çünkü gülerek de izlediğim bir şeyi asla unutmam. Yani o benim aklımda bir aslında espridir ama baktığınızda çocuğa verdiğiniz bir mesaj da var.
Dijital mecraya da, dijital dünyaya da yer verdiğinizi gördük. Bir oyun sektörüne girişimiz mi var? Kral Şakir'i oyunlarda da görebilecek miyiz?
Evet, Kral Şakir'in aslında şu ana kadar çıkmış 2-3 tane oyunu var, mobil oyun. Fakat bu Macera Adası'nda özellikle işin içerisinde hatta ilk açılış sayfalarında bir hikaye anlatıyoruz. Bu aslında Macera Adası aynı zamanda yakın zamanda 15 Nisan'da çıkması planlanıyor. Bir mobil oyunun aslında ön gösterimi gibi. Bu hatta kısa bir hikaye de anlattık burada. Lömpen Adası'na gidiyorlar. Bir maceranın peşindeler. Sonradan da diyoruz ki bu maceranın devamı mobil oyunda diyoruz. Ya gerçekten şimdi Eksik Parça Yayınları bu macera kitabı çıkardığında aynı zamanda bir o mobil oyuna da yatırım yaptılar ve ciddi anlamda bu anlamda bir yatırımları var. Gerçekten çok güzel bir oyun geliyor. Çünkü yani gerek çizimleriyle gerek anlatımıyla, teknikleriyle sonuçta dünyaya da belki dünyaya da sesimizi duyurabileceğimiz gerçekten ciddi anlamda güzel bir oyun geliyor. Bu anlamda kitapların içindeki bu eğlence unsurunun hiçbir zaman yok olmamasını istiyoruz. Dikkat eder şu anki yeni jenerasyonda çok çok hoşuna gidebilecek aslında uygulamalar. Bu tür uygulamalarımız hep devam edecek. Biz her çıkardığımız kitapta bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Zaten Kral Şakir kitaplarının bu kadar en tutma nedenlerinden bir tanesi de bu. Çocuklar aslında her yeni kitapta yeni bir farkındalık geliştiriyorlar ve yeni bir sürprizle karşılaşıyorlar. Bir sonraki mesela imza günlerinde atıyorum 8. kitap çıktı diyelim, 7. kitap. O anda hemen kuyrukta okuyup diyorlar ki işte 8. kitap ne zaman çıkacak, <laughs> 9. kitap ne zaman çıkacak diye büyük bir hevesle bekliyorlar. Bu hevesle beklemenin en büyük nedeni aslında bu.
Evet, bize de gelmiş bu sorular.
<laughs>
Peki yeni kitabınız, yeni sinema filminiz ne zaman çıkıyor olacak?
Yeni sinema filmi aslında şu anda bu korona günlerinden dolayı sonuçta birçok insan biliyorsunuz şu anda hepimiz.
Çeşitli sanatsal etkinlikler yapıyoruz ya da yeni bilgisayar oyunları vesaire geldiği zaman ilk kütüphanede tanıtımlarını yapıyoruz. Acaba sizin de yeni kitabınızda ya da yeni oyununuzda ya da sinema filminin ilk gösterimleri kütüphanede olma şansı var mı?
Olabilir tabii ki. Yani bu sonuçta karşılıklı görüşülür. Eğer gerçekten şartlarımız müsaitse seve seve sonuçta. Ya zaten sonuçta önemli olan bu kitapların, filmlerin geniş kitlelere ulaşması. Bu anlamda biz sosyal sorumluluk anlamında da aslında birçok proje gerçekleştiriyoruz. Yani Kansersiz Yaşam Derneği ile işte sonuçta bazı köy okullarına gidiyoruz.
Hı hı.
Orada ilk defa hiç sinema filmi izlememiş insanlara filmimizi ulaştırıyoruz. Bu tür sosyal etkinliklerimizin, sosyal sorumluluk etkinliklerimizin olması için elimizden geleni yapıyoruz. Bu bence zaten bizim görevimiz. Çünkü bu yapılan her şey çocuklar için.
Evet, sosyal sorumluluklara gerçekten önem verdiğinizi biliyorum ben de yakından takip ettiğimiz zaman. Peki, şu anda koronadan dolayı malum hepimiz evdeyiz ve hepimiz Netflix gibi birçok film platformlarında yer alıyoruz, zaman geçiriyoruz. Kral Şakir'i Netflix'te görmemiz...
Kitaplardan öğrendiği bilgileri, entelektüel zekasını kullanarak olayları çözmeye çalışıyor. Buna da çok önem veriyoruz. Biliyorsunuz bu cinsiyet ayrımcılığı konusunda aslında çok Türkiye'de de aslında çok konuşulmaya başlandı ve bu konuda iyileştirme çalışmaları yapılması için toplumun birçok kesiminde duyurular yapılıyor, çeşitli seminerler, söyleşiler yapılıyor.
Hı hı.
Biz özellikle Canan karakterimizi bu anlamda konumlandırdık. Dikkat ederseniz mesela bu son Kral Şakir Korsanlar Diyarı filminde de işte bizim Şakir'imiz olayları kendi bakış açısından bir hemen maceraya atılayım, hemen ben olayları işte ben çevikliğimle, fiziksel gücümle halledeyim derken Canan devreye giriyor ve Canan ona diyor ki bak diyor şu şu diyor bilgileri kullanmazsak diyor bu olayları çözmekte diyor zorlanacağız diyor. Ve gerçekten Kral Şakir'in o macera tutkusu, çevikliği Canan'ın entelektüel zekasıyla kitaplardan elde ettiği birikimle birleşince gerçekten o zaman olayları çözüme kavuşturuyorlar. Bu insanlara vermek istediğimiz en önemli mesajlardan bir tanesi. Sonuçta birçok konuda çok tez canlı olabiliriz ama gerçekten orada bir bilgi birikimini kullanmadığımız zaman belki yaptığımız birçok şey çözümün oluşmasını sağlar. Sonuçta başımız sağ olsun. Gerçekten Levent abi çok çok değerli bir insandı. Sonuçta hiç beklenmedik bir zamanda kaybettik. Daha belki yapacağı birçok verimli çalışma olacaktı ve hayatımızda ama gerçekten onu çok özlüyoruz. Fakat Levent abi vefat etmeden önce zaten bir 39 bölümlük bir sezonumuzu seslendirmişti. Hatta yeni sinema filmimizi de seslendirmişti. O yüzden Levent abimiz aslında uzun bir süre bizimle birlikte kalmaya devam edecek. Bu anlamda yeni bir ses için şu anda bir şey düşünülmüş değil. Yani aslında Levent abimiz Kral Şakir'in çizgi filmlerinde Fil Necati karakteriyle yaşamaya devam edecek. O hep kalbimizde.
Evet. Perami Dede'nin ölmüş eşiyle ilgili bir bölüm yapar mısınız?
<laughs> Enteresan. <laughs> Ya bu tarz tabii çocukların hayal gücünde birçok bu tarz bize öneriler bulunuyorlar.
Diye bir soru gelmiş.
Tabii ki yaparız. Neden olmasın? Sonuçta hatta kimisi şey diyor, Fil Necati'nin anne babasını daha da geliştirin. Bir ara ziyaret etmişlerdi. Onlar tekrar gelsinler. Onların maceraları olsun. Ya da Fil Necati'nin çocukluğunu görelim diyorlar. Bu tarz tabii ki çenesi daha çıkık. O anlamda belki göz küçük gibi duruyordur ama Fil Necati ile karşılaştırdığında hemen hemen aynıdır. Yani çok da küçük olduğunu zannetmiyorum. Genelde çocuk karakterlerinde göz biçimimiz çok daha büyüktür. Çünkü bu Genelde çocukların gözleri de aslında baktığınızda özellikle karikatürlerde daha büyük çizilir. Çünkü o çocuğun çocuk yaşta olduğunun vurgulanması için aslında önemli bir anlatım biçimimizdir. O yüzden öyledir ama Kadriye'nin çok da küçük olduğunu düşünmüyorum ben.
Hı hı. <laughs> Sevgili Defne 6 yaşında demiş ki Canan buna çok benziyor. Kitaplarınızı da çok seviyormuş. Sizi de çok seviyormuş. Selam söylemiş.
<laughs> Benden de çok selamlar. Ya aslında bizim burada yaptığımız gerçekten aslında bize en büyük mutluluk veren kısım şu. Bana şu anda sosyal medyadan birçok küçük arkadaşımız böyle çizdikleri resimlerle sonuçta hikayeler gönderiyorlar, senaryolarıyla benden görüş almaya çalışıyor. Kral Şakir kitaplarını bakıp resim çizmeye başlamış ve inanılmaz derecede güzel çiziyorlar. Yani benim zamanımda bu kadar yetenekli çocuk ben etrafımda yoktu. Yani ben aralarından belki aralarında bir tanesi bendim. Birkaç arkadaşım daha belki yetenekliydi ama şu anda baktığımda etrafımdaki birçok çocuk çok iyi senaryo yazıyor, çok iyi resim çiziyor ve bu çok değerli bir şey. Yani sonuçta Atatürk'ün o lafı çok gerçekten çok yerinde bir laftır.
Hı hı.
Yani sanatsız kalan bir toplumun hayat damarlarından birisi kopmuş demektir. Sanat gerçekten ülkemiz için çok çok gerekli. Çünkü yaşamı değerli kılan bir şey. Bu anlamda çocukların bunları rol model alması bizim için gerçekten çok mutluluk verici.
Kesinlikle. Peki animasyon film yapımcısı olmak isteyen birçok arkadaşımız vardır şu anda aramızda bizi dinleyen. Sizin için bunun için yetenek mi, eğitim mi, neler yapmamız gerekiyor?
Birincisi tutku çok önemli. Yani gerçekten çok seviyorlarsa, yani bu zaten küçük yaşlarda kendisini belli ediyor aslında. Ben mesela çok küçükken sürekli her yere pembe panter çiziyordum. Yani benim ileride bu çizgiyle ilgili bir şey yapacağım o kadar belliydi ki deftere, kitaba, duvara çiziyordum. Şu anda da baktığınızda gerçekten içinde o tutkuyu hissediyorsa, ya ben kesinlikle bir ileride animasyon yapacağım, aynı Varol abi gibi böyle çizgi filmler yapacağım dediği noktada bunu başarmaması için çok fazla bir neden yok aslında. Fakat şöyle, bu işi gerçekten büyük bir zevkle yaptık. Bu online olarak aslında biz eğitimi gerçekleştirebiliyoruz. Bu anlamda küçük kardeşlerimiz de kendilerini bu anlamda online olarak eğitebilirler. Bu anlamda çok bilgi var aslında internette. Mesela nasıl çizeriz diyorlar, bir kursa gitmeli miyiz diyorlar. Aslında Çok baktığınızda etraf aslında online eğitimle kaynıyor. Yani o kadar çok site var ki bununla ilgili ya da kişisel olarak birisi mesela çok iyi bir animasyoncu, karikatürist orada nasıl çizileceğini göstermiş. Benim bile Kral Şakir YouTube kanalında şu anda bizim karakterlerimizi nasıl çizdiğime dair öğretim videolarım var. Bunlara bakıp aslında çok kolay bu karakterleri nasıl oluşturduğumu izleyebilirler. Ama dediğim gibi bu anlamda yani hem bu internet ortamından yararlanabilirler ama benim onlara verebileceğim en önemli öğütlerden bir tanesi de şu. Gerçekten teknik olarak birçok şeyi öğrenebilirsiniz ama bakış açınızı geliştirmek.
Evet, doğru söylüyorsunuz. O zaman Kral Şakir gibi güzel animasyon filmleri çizmek için araştırma yapmak.
Ben göstermeye çalışayım bakalım becerebileceğim kadarıyla. Umarım ekran görünüyordur şu anda şöyle. Bakın size hemen mesela bir Fil Necati karakterini çizeyim. Görülebiliyor mu? Şu anda gözünü çizdim. İkinci gözünü çizdim. Hortumunu çiziyorum. Şu anda bıyıklarını çizdim. Bakın şöyle belirdi şu anda. Kaşlarını çizdim. Saçlarını çiziyorum. Kulakları. Bakın alın size bir Fil Necati. Hemen gövdesini de çizelim. Şöyle. Fil Necati'miz hazır. <laughs> Hatta burada bir cümle de söylesin. Kütüphanedeyim. Burada bir cümle yapmak için kalem ve defterin yanında bu tabletle aslında bir araç. Önemli olan sizin yaratıcılığınızı bu araçlarla nasıl dile getirdiğiniz. Bu anlamda ben dijitali destekliyorum. Çünkü sektör tamamen artık buna kaymış durumda. Bu anlamda bunu bir meslek edinmek isteyen arkadaşlarımız varsa bir an önce bu tarz gerekirse telefonlarla çizim yapsınlar, tabletlerde çizim yapmayı öğrensinler. Çünkü bizim sektörümüz artık bütün dünyada dijital olarak yapılıyor. Bu anlamda da hiç çekinmesinler. İleride başka bir Kral Şakir gibi bambaşka güzel karakterler oluşturup onlar da dünyaya açılabilirler. Bu şans hepimizde var aslında. Ben böyle bir mesaj da vermek istiyorum. Yani hepimizin hayali var. Şu anda kimimiz belki çocuklar sporcu olmak istiyor, kimisi öğretmen olmak istiyor, kimisi belki benim gibi bir animasyoncu, bir çizer olmak istiyor. Her zaman tutkuların peşinden koşsunlar. Gerçekten çok sevdikleri işin peşinden koşsunlar.
Sonuçta bu yolculuğu eğlenerek geçirsinler. Sonuçta bunun sonucunda belki tam hayallerine kavuşmasalar bile hiç olmazsa o yolculuğu güzel geçirmiş olurlar ve bence hayatta mutlu olmanın en güzel yollarından bir tanesi de bu. Sonuçta ay ben bunu başardığımda mutlu.
Konuk etmeyi çok isteriz. Dediğimiz gibi sizin hedef kitleniz aslında biz de kütüphanelerde. Dolayısıyla yeni projelerinizde bizler sizleri konuk edersek çok mutlu oluruz.
İnanın ben de çok mutlu olurum. Şu anda da beni konuk ettiğiniz için ayrıca birçok çocuğa ulaşmamı sağladığınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ve umarım sağlıklı ve mutlu günlerde yine o güzel imza günlerimize kavuşuruz. Ve çok güzel etkinlikler gerçekleştiririz. Buradan herkese sevgilerimi yolluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Varol Bey. Evet, bugünlük programımız burada sona erdi. Bizleri izlediğiniz için, zamanınızı bizlerle paylaştığınız ve evlerinize konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Pazartesi günü yeniden görüşmek üzere. Bizleri takip etmeyi, evde kalmayı ve kitapsız kalmayı, kitapla kalmayı sakın unutmayın.